وسنجزي الشاكرين.
Maraş'ımıza yeni bir tesis kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugünkü hizmete açtığımız tesis, tesis daha çok sağlığımızı, sağlıklı yaşamı ilgilendiriyor. Kıymetli bir kardeşimizin kızı hanımefendi bu işe ön ayak oldu. Biz kendisini yürekten tebrik ediyoruz. Kadınlarımızın müteşebbis olmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz. İnanıyoruz ki Kahramanmaraş'a onlar ellerini vurduktan sonra daha hızlı kalkınacaktır, daha güzel olacaktır ve Maraş'ımızı daha güzel hale getireceklerdir. Ben kendilerini tebrik ediyorum. En kısa sürede de hizmet almak için gelelim diyorum. Hepimizin sağlıklı yaşama ihtiyacı var. Bu yaşam koçu kardeşlerimizi ben tebrik ediyorum. Teşekkür.
Öncelikle e, Hatice kardeşimize tebrik ediyoruz. E, gerçekten e, iş yeri anlamında, diyetisyen merkezi anlamında çok güzel bir e, iş yeri e, yapmış. E, artık bu mesleklerin böyle profesyonel koşullarda, böyle hijyenik e, ön, hijyene önem verer, verilir, verilir bir şekilde yapılması hepimizi bir defa çok sevindiriyor. Çünkü gerçekten önemli e, meslekler, e, bu meslekler insanın direkt sağlığıyla alakalı işler. Ve bunların bilinçli kişiler tarafından hijyenik koşullara uygun e, yerlerde yapılması e, hepimiz için önemli. Burası da Hatice kardeşimizin iş yeri de, Hatice Özdemir kardeşimizin iş yeri de bu koşullara gayet uygun olduğunu gördük bugün. E, son derece yakışan, e, şehrimize yakışan, kendisine yakışan bir iş yeri olmuş. Ben hayırlı bol kazançlar diliyorum. İnşallah hem kendisine hem de şehrimize hayırlı olsun.